Saat 15'te İnegöl Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi çok amaçlı salonunda düzenlenen seminere Belediye Başkan Yardımcısı Gülhan Şahin, İnegöl Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Ömer Kaban, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Alt parçamız. Sonra hizada. Bir alttakinden biraz daha kısa oluyor. Ve sonra da gömleğimizi.
Seminer öncesinde bir konuşma yapan Belediye Başkan Yardımcısı Gülhan Şahin, belediye olarak sosyal belediyecilik anlayışıyla hizmet verdiklerini ve doğumdan ölüme kadar halkın yanında olduklarını belirtti.
Belediyecilik denince altyapı, üst yapı sadece işte sokak, park veya temizlik diye düşünülürdü. Ama sosyal belediyecilikte şimdi aklınıza gelmeyecek birçok faaliyetler yapıyoruz. 3 yıldır her gün 3 tane hastanemizde doğan bebekleri ziyaret ediyoruz. Ona minik hediyeler götürerek o doğum anındaki ailenin mutluluğunu belediye olarak biz de yanlarında olarak paylaşmak niyetimiz. Çok da güzel oldu. 3 yıldır bu işlemi yapıyoruz. Biliyorsunuz doğmak, ölmek bunlar hep hayatın kuralları. Cenaze hizmetlerimiz var. Bu cenaze hizmetlerinde de nasıl doğum anında insanların mutlu anlarında yanındaysak belediye olarak, bu ölüm anlarında, acılı günlerinde de onların yanındayız. Cenazemizin bütün defin işlemlerini belediyemizin cenaze hizmetleri, defin hizmetleri binasında gerçekleştiriyoruz. Orada 3 tane bayan gassal hocamız, 3 tane de erkek hocamız var. Bunlar dönüşümlü olarak sırasıyla ihtiyacı olduğunda çağrılarak oradaki bizim kaybettiğimiz yakınlarımızın cenazelerini yıkamayla bizlere destek oluyorlar. Tabii ki böyle yerlerde çalışanlar var, bu işleri yapanlar var ama siz de bu dini eğitimleri alan öğrenciler olarak diğer yanınızdaki insanlarla paylaşmak, aktarmak, öğrenmek anlamında bunlar aslında hepimizin yapması gereken şeyler veya bilmesi gereken şeyler.
Konuşmanın ardından İnegöl Belediyesi Defin Hizmetleri Müdürlüğü'nde görevli Bayan Gassallar tarafından cenazenin defin edilmesi konulu eğitim semineri verildi.